Sonic serisi genel itibariyle ne kadar çocuklara yönelik renkli ve cıvıl cıvıl olsa da bu seride yine de korkunç durumlarla yaşanmadığını söyleyemeyeceğiz. Merhabalar, ben Goku ve bugün sizlerle Sonic serisinde yaşanmış en korkunç 10 şeyi derledik. Bu videomuz sadece Sonic serisinde değindiğimizden ötürü Creepypasta'lardan değinmeyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Oyunlarda su görevlerini kimse sevmez. Çünkü genelde bu görevler sinir bozucu şekilde sizi zamana karşı yarıştırıp strese sokarlar. Sonic serisinde bu sinir bozucu su görevlerinden de nasibini almıştır. Kirpilerin yüzebilmesine karşı Sonic yüzemez. Su altı görevlerinde Sonic'in nefesini tutma süresi sınırlıdır. Ve eğer herhangi bir balonda nefes çekemezsiniz, sizi strese sokan bir müzikle geri sayım başlar. Ki Sonic X dizisini hatırlarsanız son derece epik ve benim en çok sevdiğim Sonic dizisidir. Bu şovda genelde Sonic Superman gibi önüne çıkanı zorlanmadan parçaladığı için izleyicisini fazla strese sokmuyor. Fakat bir bölüm vardır ki yapımcıları çocuklara yönelik bu dizide gerçekten ne düşündüğünü merak ediyorum. Bölüm 19 Sonic Korku Testi bölümünde Sonic ve arkadaşları Chris'in annesini bulur ve yeni bir film çekimleri için filme gönderirler. Her neyse, bu bölümde King Boom Boo ile bir dövüş gerçekleşir. Hayalet tasarımı gerçekten ürkünç. Bu hayaletlerin bedenleri ele geçirmesiyle birlikte olaylar daha da korkunçlaşıyor. Amy'ye bakın. Amy'nin bedenini geçiren hayalet koca bir çekiçle Chris'e saldırır. Sizce bu tasarım çocuklar için uygun mu? Zaten orijinal versiyonuna göre televizyon versiyonu sansürlenmiştir. Beni yanlış anlamayın. Kesinlikle sansüre destek verdiğim falan yok. Fakat çocuklara yönelik bir programda bu karakter tasarımı sizce fazla korkunç değil mi? Sonic'in eski çizgi roman serileri oldukça berbat. Sonic'in Ekstra Hayat adlı bölümünde Sonic'in kötü bir klonu var. Sonic'i rahatlıkla yenerek ortalıktan kaybolmuştu. Gerçekten saçmaydı. Tabi sorun burada bitmiyor. Sorun dönüştüğü Super Sonic Form. Sonic Mania kısaca özetlemem gerekirse kuduz gibi etrafa saldıran Super Sonic formu ve normal Sonic formuna da hiç benzemiyor. Sonic ve arkadaşlarına zarar vermiş, Amy ile Tails'ı öldürmüş, hatta Metal Sonic'in tek hamlede kafasını uçurmuştur. Bu yaptığı eylemlerle Sonic tarihinin en yıkıcı güce sahip olan karakter olmayı başarmıştır. En sonunda ise fazla kaos enerjisi kullandığı için ölmüştür. Özellikle Sonic, Sonic Maniac'ı durdurmaya çalışırken yaşadığı stresli anlar ve Maniac'in acımasızlığı gerçekten korkunçtu.
Sonic Unleashed'ı hatırlarsanız fazla popüler olamayan berbat bir oyundur. Kendileri Sonic'in kurt adam konsepti dışında oyunun fazla bir esprisi yoktu. Anlayacağınız oyunun açılış ve kapalış animasyonları, tasarımları da o kadar kötüydü. Ayrıca beni ağır hayal kırıklığına uğratan bir oyundu. Bu oyuna 50 lira <laughs> verdim lan. Neyse. Oyunda amacımız dünyanın parçalarını tekrar birleştirebilmekti. Dark Gaia'ya rağmen. Sonic güneş battığında kurt adama dönüşüyordu ve diğer Sonic oyunlarında alışık olmadığımız tasarımları hayli ürkünç kötülerle kapışıyorduk. Dark Gaia zehir tüküren ve kendi bedenini delerek kollar çıkarabiliyordu. En azından kanı yeşil yapmışlar. Gözleri ağzının içinden çıkıp ekrandan bize bakıyordu. Ve kendisiyle savaşmayı bırakın bu çocuğu oyunu oynamasını, yetişkin için bile hayli zor bir boss'tu. Oynayacaklara iyi şanslar. Dönüşüm sahnesi iğrenç ve korkunç tabi. Sizin korkacağınızı sanmıyorum. Fakat 5 yaşındaki bir çocuksanız korkabilirsiniz. Sonic Freedom Fighters çizgi roman serisi gerçekten inanılmaz iyiydi. Başarılı olmasaydı zaten bu kadar fasikül devam etmezdi. Sonuçta bir oyun karakterinin ilk kez 280 fasiküllük bir serisi çıkmış. Yine bu çizgi roman serisi ne kadar çocuklara yönelik olsa da bu seride de ürkütücü şeyler yaşanmıştı. Son derece epik bir savaştan sonra sonunda Sonic Eggman'e yenik düşer. Geri kalktığında ise Sonic ilk kez bu kadar kızgın görürüz. Shadow ise Kaos'u dünyaya salmıştır. Kaos'un salınmasından sonra Sonic kurt adam dönüşümü başlar. Fakat Sonic Unleashed oyununun aksine dönüşüm esnasında Sonic hafıza kayıpları yaşar ve saldırganlaşır. Ve yine Sonic tarihinde en korkunç robotu da yine bu seride görürüz. Mecha Sally. Her neyse, Sonic serisinde ilk kez özgürlük savaşçılarında savaşta yenik düştüklerini görürüz. Enerjek, Sonic ve arkadaşlarının yaşam enerjisini çekerek onları öldürdüklerini görürüz. Sonic ve Eggman dahil Enerjek'in bütün karakterlerin yaşam enerjisini çekmesiyle seri kötü sonla biter. Sonic R Sega Saturn'da çıkmış. Kötü sayılabilecek bir yarış oyunudur. Oyunun başında 5 karakter açıktır. Diğer karakterleri ise açmanız gerek. Bu karakterler Metal Sonic, Metal Knuckles, Egg Robo ve Tails Doll'dur. Tails Doll bu karakterlere daha korkunç, tepkisiz ve ürkünçtür. Donuk bakan gözlerle karanlık bir odadan bize bakar. Bu sebeptendir ki Tails Doll internette creepypasta ve fan oyunlarında bayağı popüler olmuştur. Üstüne bu karakterin Eggman sayesinde canavara dönüşmesi daha da korkunçtur. Neyse ki Sonic Tails Doll'u yenerek hayatına son vermiştir. Sonic CD genel olarak Sonic külliyatında en iyilerden biri kabul edilir. Genel olarak oyun renkli ve cıvıl cıvıl bir dünyaya sahip olsa da bazı bölümler karanlık ve ürkütücü tabi. Daha da ürkütücü olan şey ise müzikler. Şu boss müziğine bakın. Şu boss müziğine bakın.
Gerçekten strese sokacak kadar sinir bozucu. İşin daha ilginci Sonic bir süre sonra bekledikten sonra intihar ediyor. Sonic Spinball'ı bilirsiniz. Özetlemem gerekirse Sonic'in Spinball oyununa entegre edilmiş hali. İzlediğimiz reklam ne kadar tatlıysa oyunun kendisi de öyle değil. Oyunun ilk boss'u robot bir akrep. Şu surata bir bakın. Bayağı ürkütücü. Ha, Sega bu dizaynı beğenmiş olacak ki çizgi romanlarda da bu dizaynı kullanmıştır. Sonic Adventure 2 de bizim için oldukça ürkütücü bir oyun. Sesler, hikaye ve özellikle garip mimikler. Her neyse. Özellikle bir bölüm var ki Knuckles karakteriyle King Boom Boo ile dövüşürüz. Mekanın karanlık olması yetmiyormuş gibi hayaletin bizi kovalaması oldukça ürkütücüydü. King Boom Boo ile dövüşürken ortaya çıkan hayaletleri yakalamanız gerekir. Böyle bir sıfata sahip olanları. Listemizin sonuna gelelim. Sonic CD oyunun gariplikleri bununla sınırlı değil. Bu sefer rüyalarınıza gelebilecek bir olayla karşınızdayız. Eğer oynadığınız CD kopya CD ise oyun ekranı yerine bu karşınıza geliyor. Garip yüzlü Sonic ve garip bir müzik. Göreceğiniz Japonca yazıda ise şu yazıyor. Sega ile eğlence sonsuz, imza şeytan. Tabi şimdi korkmayabilirsiniz. Fakat 90'larda böyle ürkütücü bir ekran ne Mario'da vardı ne de Zelda serisinde. Sonic serisinde görebildiğiniz türlü korkunçluklar bunlardan ibaret. Sonic videoları gelmeye devam edecek. Görüşmek üzere.